Herkese tekrardan iyi akşamlar. Yani lafıma nereden başlayacağımı inanın bilemiyorum. Yani öyle bir süreçten geçiyoruz ki bütün ülke olarak. Hepimizin başı sağ olsun. Kalanlara Allah sabır versin. Öncelikle az önceki röportajda da söyledim. Tüm Türkiye'nin huzurunda teşekkür etmemiz gereken bir grup olduğunu düşünüyorum. Pendikspor ailesinin ayrılmaz bir parçası olan taraftarlarımızın bu afet olduğu andan itibaren ortaya koydukları insanüstü mücadele, organizasyon, oralardaki insanlar için bir şeyler yapabilme isteği inanın hepimizi çok duygulandırdı. Sadece beni değil, bütün futbolcu arkadaşlarımızı, hocamızı, yani bütün ekibimizi, biz de onlara ne katkıda bulunabiliriz diye inanın sürekli düşünüyoruz. Yine onlara çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir nebze olsun oradaki insanların yaralarına merhem olabiliriz. Tabii bu bugün de kalmayacak. Biz bu süreç devam ettiği sürece Pendikspor ailesi olarak elimizden ne geliyorsa yapmaya devam edeceğiz. Maçla alakalı konuşmaya da gelince yani güzel bir maç oldu. İzleyenler için en azından şu karanlık günlerde bir umut ışığı verebildiysek ne mutlu bize. Biz Pendikspor olarak yolumuza devam edebildiğimiz için çok mutluyuz. Altınordu takımı da ülkemizin gözbebeği takımlardan biri, ortaya koyduğu vizyonla onlara da geri kalan maçlarında başarılar diliyorum. Ya futbolun birleştirici gücü, acıları unutturma gücü inanın çok önemli. İnsanların giydikleri formayla mutlu olması, yani acısını unutması inanın bizi daha çok cesaretlendiriyor. Yoksa az önce arkadaşlarımla da konuşurken futbolcularımızın eşleri, bizim eşlerimiz inanın çok motivasyonu düşüktü. Bu maça hazırlanırken bunun sıkıntısını çok yaşadık. Yani konsantrasyonda işte antrenmana gelirken giderken ama işte teknik direktörümüz Osman Özköylü başta olmak üzere son birkaç gündür inanın bu konu üzerine çok emek verdik. Sahada da oyuncu arkadaşlarımız verilen görevi eksiksiz yerine getirdiler. Çok büyük bir karakter ortaya koydular. Huzurlarınızda onlara da teşekkür ediyorum. Sizin sormak istediğiniz bir şeyler varsa sorularınıza cevap vereyim. Yoksa futbol adına çok fazla konuşulacak bir şey yok. Milletimizin başı sağ olsun.
Tamam. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.